Evet arkadaşlar, bugün size Haydi Anlat oynuyoruz annemle.
Evet. Şimdi ilk başta ben soracağım. Kartlarımız böyle. Benim elimde de var. Yusuf'a anlatacağım ilk kartımız bu.
Acaba ne?
Şu üsttekiler ipucu, bulması gereken de şu alttaki. Şimdi Yusuf tekerlekleri var. İki tekerleği var.
Bisiklet.
Ya çok çabuk bildin ama. <laughs> Al bakalım bisiklet de. Al, o senin. Şimdi sen buradan bir tane al ve bana anlat.
Ama nasıl anlatsam?
Resme bakacaksın. Üsttekiler ipucu. Alttakini de bilmem gerekecek.
Nasıl yani?
Üsttekilerden bir şey söyle. İşte üstte şu varsa. Mesela ben nasıl dedim tekerleği var.
Anne.
Hı.
Ama sen de bunu bilsen.
Birlikte mutlu olabiliriz.
Üstte suyu var.
Suyu mu var?
Ay suyu.
Şurup var. Doktor olabilir mi?
Senden tek isteğim
Hasta bir çocuk mu? Hemşire mi?
bana güven.
Eczane mi?
Evet, eczane.
<laughs> Eczacı. <laughs> Evet.
Ben hep ipucu yerden soracağım, bilmiyorum.
Tamam, bu da benim oldu. Otur bakalım.
Bir bir gidiyor.
Evet, Yusuf'a sor. Ay, görmedin değil mi? Düşürdüm çünkü.
Evet, görmedim ki.
Tamam. Çocukların en çok gitmeyi sevdiği yer.
Deniz.
Şu anda bir şey söyleme.
Salıncağı var, kaydırağı var.
Park.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sıra sende.
Ama anne deniz de var değil mi?
Evet, denizi çok sever çocuklar. Sıra sende, anlat bakalım.
Bak.
Bakmıyorum. Görmedim, bakmadım. Hadi sor.
Teşekkür ederiz.
Sandalyesi var.
Masa mı?
A, a.
Masa mı? Yuhu, bildim. Tek seferde.
2-2 gidiyoruz.
2-2 gidiyoruz. Şimdi sıra bende. Yemek yapar.
Asiye.
Aferin.
Ası.
<laughs> Aslı, evet, aşçı. Sıra sende.
Ben bunları böyle koyuyorum. Fark etmez mi?
Fark etmez, onlar senin.
Bunları sen sordun anne.
Ne işin var?
Değil mi anne?
Affedersin, sordum sadece. Merak etme.
Anne sayıyorum.
Sor bakalım. Hadi anlat.
Bak bak. Dur seslenme.
Gözüm kapalı bakmıyorum.
Ay. Bakma.
Bakmadım. Böyle otur. Hı.
Yumurtası vardı.
Tavuk. <laughs> Bildim.
Üst gidiyor.
Uçuş gidiyor.
Tavuk da.
Hoş geldin.
Kıt kıt kıdak. Klavyesi var, faresi var, mouse'u var yani.
Benim sevdiğim şey mi?
Aç mısın?
Sevdiğim bir şey.
Bilgisayar.
Evet.
Küstahlığın lüzumu yok. Ben senin gibi bayana benzemem. Saygılı ol.
Hadi.
Ben değil mi? Sen
Ha.
Ne?
anlatacaksın ya. Ben şey yaptım.
Bakma.
Korkaklığın, acizliğin yerine hadsizlik, terbiyesizlik almış.
İyi. Yolda gider.
Yolda gider. Araba.
Sen de bunları duymak için koşa koşa geldin.
Başka kopya ver.
Vagonu var.
Otur.
O tren. <laughs> Ama tren rayda gider.
Otur dedim sana.
Ama yayı bilmiyorum ki.
Rayın adını bilmiyordum peki.
Beni burada bunaltma.
Yol dedim ben de.
Bana meydan okumaya kalkma sakın.
Ama vagonu bildin, süpersin. Hadi bakalım, ben mi soruyorum?
Evet, yani
Oğlumla aramı açmaya çalıştığımı anlamadığını mı zannediyorsun?
Gözümüzden böyle yaş çıkar ya.
ay ama.
<laughs> Evet, ağlamak.
Öyle mi?
<laughs>
Mahkemeden sonra oğlumu peşinden koşturmalar. Ayrı ev tutmaya çalışmalar. Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
İğnesi var.
Hemşire.
Tabii canım, o köylü kurnazı annenle
Doktor.
Bez bez.
Beş beş.
düşürdüğünüzü zannediyorsun.
Birlikte gidiyoruz.
Öyle mi?
Ben mi anlatıyorum?
Düzgün insanlar hakkında düzgün konuşulur.
Ne?
Bugün
Gökyüzünde gece çıkar.
kızını oradan içeri sokmaya çalışıyor.
Bulut.
Gece çıkar.
Ama ben onu uyardım.
Yağmur.
Gece gökyüzünde ne görürüz?
Türkan'ı istemiyorum dedim. İki cihan bir araya gelse Somer'le
Neler görürüz?
Yıldız.
Türkan yan yana gelmeyecek dedim.
Başka?
Gök.
Beyaz olan.
Ay.
Evet.
Bakayım. Aa, aynı.
Haberin yokmuş gibi yapma lütfen.
Ama ipucu verebilirim buradan.
Sizi iyi bilirim. Para için ciğerinizi satarsınız.
Evet.
İpucu ver.
Bir ailesiniz.
Ama dedim ya.
Yakamıza bir yapışsanız sümük gibi düşmüyorsunuz bir türlü.
Ay. Şimdi ben.
Evet.
Düdüğü vardı.
Ben güçlüyüm, korkma.
Düdüğü var. Bekçi mi?
Seni de aileni de bir atarak böcek gibi ezecek kudrete sahip.
Şey, biliyorum bunu. Futbollarda oynuyor. Hani ne deniyordu ona ya? Hakem. Ver bakalım.
Ay taytı.
Bildim. Hakemi bildim. Hakem.
Yalnız bir kadınsın.
Hadi.
Uuu, bal yapar bize.
Ayı.
Arı. Al bakalım. Sıra sende.
Bakın bakın ayı.
Evet.
Vız vız.
Otur.
Yuvası vardır.
Nasıl bir yuvası vardır? Nerede vardır yuvası?
Bazen sokaklarda, bazen de yuvası.
Pardon?
Köpek mi?
He?
Köpek mi? Yaşasın.
Anne sayayım mı kartlarımızı?
Onaylamamız gereken bazı evraklar var.
Saymayalım anneciğim.
Somer Bey.
Tamam, koy masama. Toplantı bitince ilgilenirim ben.
Bende mi sıra?
Ası.
Evet. Şimdi birkaç tane daha çekelim, sonra da sayarız. Bize süt verir.
Ama ne bitene kadar oynayacağız değil mi?
Bitene kadar oynayacağız ama videomuzu yarıda keseriz.
Niye hala burada çalışıyorsun?
Evet. Bize süt veren hayvan.
Ben biliyorum.
Ne?
İnek.
Bunun kararını siz değil, Rüçhan Hanım verebilir.
Evet.
Ver.
Rüşen Korman'la
Anne neden peynir var?
Sütten de peynir yapılıyor ya.
Bilmiyorum.
Sende sıra.
çıkabilirsin.
Bu sayfayı atladınız Somer Bey.
Ya. Kaktüs vardı.
Kaktüs var.
Hı?
Çöl mü? Yaşasın.
Bunun adı nedir?
Deve. <laughs> Deve, sadece deve.
Deve kuşu. Evet mi?
Çölde develeri kullanıyorlardı önceden. Devenin üzerinde gidiyorlardı.
Peki haber
İçine çiçek koyarız.
siz de sarılırsınız. Güzelce koklarsınız.
Ama biliyorum da.
Bunu biliyorsun da adını mı bilmiyorsun?
Barışırsınız da hayatı. Biliyorsun bizim ailede öyle uzun süre küs kalınan.
Evet.
Çiçeği de masaya koyarız.
Ya bilmiyorum.
İçine koyup.
Ha? Ah canım benim.
Ya adını unuttum.
Adını mı unuttun?
Evet, aslında biliyorum.
Azıcık düşün, belki bulursun. Düşündün mü birazcık?
Evet.
Ne olabilir?
Vazo.
Ne?
Vazo.
Evet. Al bakalım. Hadi sen sor. Bu da senin son kartın olsun. Sonra kapatalım videoyu. Sonra biz devam edeceğiz, bitireceğiz bunları.
Senin de mi var da?
Hadi bakalım. Benim de çok var.
Ama benim de var.
Benim de bu kadar var. Senin de o kadar var.
Benim senin daha çok.
Kaymıştır, o yüzden sayarız sonra. Eşitleriz. Sor bakalım.
Kural koyulur genellikle.
Ne oyunu?
Genellikle kural koyulur.
Kura mı konulur?
Hayır, kural konulur.
Kural. Kural konulur.
Hayır.
Kulağa konulur.
Hı?
Küpe mi?
Yani ben insanlardan git özür dile dedim.
Kulaklık? Gözlük?
Yani Türkan'ı da eve sokamam.
Allah Allah. Kulağa ne konulur ki başka?
Kız tabii gitmez.
Evde var.
Hoş gerçi.
Anne bir mi?
Dur bakayım, düşüneyim azıcık. Başka ipucu var mı yukarıda?
Hiç değilse reddetmemiş.
Var.
Değil mi? Bu da bir şey.
Telefon da kulağa koyarız. Dinleriz. Hayır. Ne olabilir ya?
Meyve sebze.
Yani Türkan'ı severim.
<laughs> Tamam, buldum. Kiraz. <laughs> Evet.
Neyine düşünüyorsun oğlum?
Ben
Ama meyve demeseydim bilemezdim anneciğim.
dedim.
<laughs> Çok güzel, çok eğlenceli bir oyun değil mi?
Ama ip uzadı.
Evet, ipucu da böyle. Kulağa küpe yaparız yani, kulağa konulur. Öyle demek istedi Yusuf. Çok güzel ipucu verdi ama ben meyve demeseydi bilemezdim.
Kuyafı.
<laughs> Evet arkadaşlara bay bay yap.
Gereken neyse onu yapacağım.
Sonra da ayamazdım.
Evet, biz devam edeceğiz. Bunları bitireceğiz.
Anne bu ne?
Ama videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Aa, ben bu kadar mı aldım?
Bay bay yap.
Bay bay. Yu, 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 yu.